Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni karakterimle hem videomuzdayız. Ve Ben 10 saatindeki uzaylıları incelemeye devam ediyoruz. Şöyle bir şey karakterim ya, ben ne yaptım, bu ne? Neyse şimdi uzaylılarımıza bir dönüşelim. Şöyle ben normal ayara getireyim. Şimdi bakın arkadaşlar, şu anda çok onu yapamıyormuşuz. Düşündüğümü siz biliyorsunuz. Neyse şimdi çok merak ettiğim bir şey vardı. Bu arada arkadaşlar ateş topuyla falan ateş etmeyi çözdüm. Eğilmemiz lazımmış. Yıldırım gülleyle acaba şöyle mi oluyor? Hayır ya. Bakın yıldırım güllemiz. Gördüğünüz gibi ben bunları denemiştim videodan önce. Ondan önce arkadaşlar. Oo, bayağı bir de güçlüymüş ha. Gittikçe arkadaşlar bunun kırma derinliği gelişiyor. Şöyle bir de göstereyim. O ne be? O artık. Şöyle bir göstereyim. Karakterim, robot karakterim güzel mi? Söyleyin ya. Baksanıza bir. Lan oldu bize. Oba. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar Kevin 11'in saatini falan alabiliyormuşuz. Alamıyormuşuz arkadaşlar. Yanlış söyledim. Alamadım ben çünkü. Yani siz modu yükleyip kurcalayın yani. Belki onu bulursunuz. Zaten modu yükleyip bunu bulanlar varsa da söylesinler. Benim tipim niye böyle üzgün ya? Ben ne oldu ki? Ki ben böyle üzgünüm. Anam ne oldu böyle? Ayaklarım durdu. Ayaklarım dondu herhalde. Neyse gösterdim. Şimdi şöyle bir. Şöyle. Arkadaşlar ben ne yaptım burayı? Kevin 11 ben. Öl bakayım. Öl bakayım. Hatta seni şöyle bir derinliklere atayım.
Allah. Ne oldu Kevin 11 bin? Biliyor musun yoksa? Ana. Öldürdük Kevin 11 bini ya. Ay Kevin 11'e. Bakın Kevin 11'imiz ölüyor burada şu anda. Şöyle bu arada süremiz de az kaldı. Bakın katman kayasını kırdım ya. Şimdi ben delirmişim herhalde. Delici güç. Arkadaşlar armadillo gibi kazıyorum valla. Şöyle hop hop. Hoppa. Hoppa hop. Hopa hopa hopa. Hadi ne oluyor? Ha ve meşale alalım şöyle. Allah. Şöyle meşalemiz. Anam ben ne yapıyorum burada? Nereye gelmişim? Bu ne ya? Harbiden ben ta nereye gelmişim? Ya bir şey söyleyeceğim. Ben buradan nasıl çıkacağım? Şöyle kıra kıra çıkacağız artık. Ne yapalım? Oha. Oba. Şöyle bir kıra kıra çıkalım. Aslında pul kanada veya gölge hayalete mi dönüşseydim. Bunlar da bayağı yüksek zıplıyor ha. Şöyle kır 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 kır. Şöyle.
Şöyle bir topraklardan. Oh be. Oh be. Bakın köy dağıldı, yıkıldı. Hep Ligax yaptı ha bu köyü böyle. Şimdi bakın göstermediğim burada gri madde vardı. Gri maddeyle bakın. Şöyle bir şeyimiz var. Bize böyle imkanlar sunuyor. Bakın. Böyle geçebiliyorsunuz içinden işte. İçinden geçmiyorsunuz da nasıl diyeyim ben onu. Böyle yani küçük olduğunuzdan gezebiliyorsunuz. Şöyle bir şeyiz işte arkadaşlar. Şeyiz. Şöyle bir şuraları. Bakın. Bununla nasıl devreler kurulur onu bilmiyorum ama ya. Şunları bir silelim. Allah silinmiyor. Ha. Envanterden silme var arkadaşlar. Bu uzaylılarda. Oo, ben burayı nasıl bir delmişim böyle. Anam dünyanın aşağısına düşen yol da. Abi ne madenler varmış. Oo, demir mi bu? Yok, altın. Oo, demir. Böyle kaz. Altınları da kazalım. Vallahi. Değerli madenler var. Kızıltaş falan var. Kızıltaşları da toplayalım. Hocam ne kızıltaş kaynağıymış burası da. He, ben de neden 13x yok diyorum ya. Doğru. Şimdi bir blokluk şuraya bir yol yapacağım. Bir blokluk geçiş alanı. Şimdi arkadaşlar tipimi bir gösteriyorum. Şuradan geliyoruz ve tada. Bakın ben buyum. Hadi.
Daddy. Şöyle uçayım diye bir göstereyim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Gri madde de bir güzel yapmışlar ha. Harbiden gri madde de bir güzelmiş ha. Arkamda da evim var. İşte gördüğünüz gibi yeni evim. Ben böyle normal bir ev yapacağım da. Allah, bu benim evim değildi, dur. Şimdi benim evim şu taraflarda olması lazım. Bakın arkadaşlar, geri geri buluyorum ha. Şöyle bir hoba. Geri geri şöyle bir gidelim. Bakın küçük yerlere şöyle bir blok kadar olduğumuzdan hani şöyle yerlere hop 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 yaparsınız. Ondan sonra kazmanızı ele alır. Şöyle yapar. Şöyle normal ekrana geçip benim gibi. Ondan sonra şuraya kırıp şuraya kırıp çıkarsınız diyeceğim de. Arkadaşlar bu arada bu yani benden son videomuz. Yani bu son video olduğu için sonra başka ben böyle 3 tane daha mod yükledim. Hem onları da gösteririm. Şöyle böyle çok güzel modlar var arkadaşlar. Var, acayip güzeller yani o modlarda. O modlara da yani size de yüklemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir. Bu arada arkadaşlar tablette bu modu indiriyorsunuz. Yani tablette bu modu indirmeniz lazım tabletiniz varsa. Şimdi güncelleme olmayacağız. O yüzden şöyle bir geç. Ama nasıl geçeceğim? Geçilmiyor yalnız. Çok güzelmiş ya arkadaşlar. Bu arada ben bu moda bayıldım yani. Yani çok sevdim ben bu modu. Şimdi bakın yüzen çeneciğimiz de böyleymiş. Suyun altında nefes alma verdi. Gördüğünüz gibi suyun altında acayip iyi şeyler yapabiliyoruz. Şöyle suyun altında normal bir okyanusa gideceğim şimdi. Şurada okyanus vardı. Küçük bir gölet tarzı bir şey vardı yani. Gördüğünüz gibi.
Şöyle bir şuraya atlıyoruz. Obala. Şimdi şöyle hoba bayağı da iyi geziniyormuş ha suyun altında bu yüzen çeneyle. Şimdi şöyle yüzüş de bayağı bir iyiymiş ha bu yüzen çeneyle. Suyun altında böyle maceraya çıkıyorsanız bence yüzen çeneyi seçin. Yani arkadaşlar öyle bir video çekiyorsanız video çeken arkadaşlarımız için şu anda bunu söylüyorum yani. Video çeken arkadaşlarımız yani bence bunu kullansın. Vallahi suyun altında bayağı bir de iyiymiş bu. Ama bu kolunu katlayarak dövüyor ha. Bayağı bir de değişik tarlayı bozalım. Ondan sonra suyun altına girelim. Ama ben az önce maden mi gördüm orada? Lan karpuz ham ham ham. Ana elimden alıyorum alıyorum yiyorum valla. Karpuz. Karpuz için tarlayı parçaladım. Ana tahtayı parçalayabiliyormuşuz. Görüşürüz, bay bay bu arada.